Evet Yaşar Bey, arabayı da kullandı, ustalar da gördü.
Evet kardeşim benim. Evet Celil Bey.
Artık pazarlığımızı yapalım.
Şimdi pazarlığımızı yapalım.
Ben son yüz on bin demiştim, yüz bin iniyorum arabayı.
So yüz on bin dedin de biz yüz bin olarak gördük. Ona göre bir şey daha yaparız dedik ya.
Yok ustacığım, yani maalesef e, ev alacağım. Ev yüzünden satıyorum arabayı. Yoksa arabamdan memnunum.
E, tamam bir şeyler daha yaparsın o zaman da.
Ne yapacağım ustacığım? Yani yüz bin nakit istiyorum.
Bizde zaten yüz bin nakit değil. Benim kafamda da e, seksen bin vereyim sana, altı aylık yirmi bin çek vereyim.
Ne var abi senin? Sen söyle.
Mekanımız belli zaten, yanlış olmaz biliyorsun.
Yok yok. Bana nakit para lazım. Nakit para lazım Yaşar Bey. Yoksa arabamdan memnunum. Niye satayım?
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Anlaşacağız.
Evet.
Ee, o zaman nakit para lazımsa doksan beş yapıyoruz.
Evet.
Ee, üste çekmek vermiyorum.
Tamam. Ne vereceğim? Yok tamam.
Bir şey vermeyeceğim. doksan beş alacağım arabayı.
Abi yok yok. Bak abi işi gücü bıraktım geldim diyorsun.
Tamam ya, hadi o zaman sana, e, sana o zaman bir kıyak yapacağım.
Evet. Ne yapacaksın abi?
Ee, nasıl yapacağız? Sana o zaman Rize'den ben sana güzel bir arsa vereyim. Çayluk yaparsın oraya.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın abi? Çaylık.
Çayluk.
Abi işi gücü bıraktık geldik abi.
<laughs> Bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika, dur bir dakika ya.
Yok satmıyorum abi, satmıyorum abi, vazgeçtim ya.
Dur bir dakika ya. Ya kardeşim sana Türkiye'nin en güzel yerine arsa veriyorum bir dönüm ya.
Çaylık diyorsun abi ya. Yok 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 abi, teşekkür ederim abi, sağ ol, ben gidiyorum abi.
Bir dakika, nereye gidiyorsun?
Ben yok yok abi ben
Bir dakika.